Araba yarışı C# algoritma dersimizin ikincisindeyiz. Kodlama kısmındaki yol haritamızı bir yazalım adım adım. Neyi kodlayacağımızı bilelim. Haydi bakalım şimdi. Öncelikle uygulama çalıştığında olacak olanlar constructor'larımızı yazalım. Mantık constructor mantığı çünkü. Ardından form yüklendiğinde, değil mi? Yüklendiğinde neler olacak onları kodlayacağız. Ardından tuşa basıldığında neler olacak onları kodlayacağız. Ardından oyun zamanı ile tetiklemeye bakacağız. Oyun zamanı tetikleme. Oyun zaman tetikleme içerisinde aslında şunlar olacak. Bir alt basamağa geçmek gerekirse düşman arabaları, ya araç hareketleri diyelim. Bunları kodlarken anlatacağım. Araç hareketleri. Yani oyuncu ile düşman çarpışırsa, düşman 2, düşman 1 için ekran dışına çıktığı zaman neler olacak? Düşman arabalarını aşağı doğru hareket ettir, kendi aracımızı kontrol ettir gibi. Evet. Başlayalım şimdi kodlamalarımıza. Haydi bakalım. Başka bir form bileşeni yok. Şu an form ayarlarımız dursun. Programımızı test ederken uygulamamızı görsel güzelleştirme ayarlarımızı yaparız tekrar. Evet. Public Partial Class dediğimiz yerde rastgele konumlar üretmek için bir random nesne tanımlayacağım. Random, random, rastgele. Neden oluşturuyorum? Tekrar söylüyorum çocuklar. Rastgele konumlar üretmek için random nesnesi oluşturuyorum. New random. Güzel. Daha sonra initialize component kurucu metodumuzun içinde şöyle devam edelim. Form yüklendiğinde ayar yapılabilmesi için load olayına ne diyelim? Yapış, abone ol. Yani this load, bu form yüklendiğinde this, pardon, this nokta load artı eşittir form 1, form 1 Load diyeceğim. Bu bana form yüklendiğinde ayar yapılabilmesi için load olayına sürekli abone olacağım anlamına geliyor. Burada form 1 load adında bir metot olmadığı için kızıyor bize. Biz ne yapacağız? Oyun başladığında işlemleri yazmak için private void form 1 load diye bir metot yazmamız lazım. Form alanındayken Properties penceresine geleceğiz. Events yani yıldırım sekmesindeki load olayına geleceğiz ve buraya form 1 load yazacağız. Otomatik olarak bu metot buraya eklenecek. Form 1 load metodu form yani ekran açıldığında bir kez çalışan özel bir olay metodu olacak bizim için. Yani form ilk açıldığında çalışmasını istediğimiz ayarları buraya yazacağız ve bunları çalıştıracağız. O zaman burada şimdi benim oyun zamanı nokta start demem lazım. Lazım ki zamanlayıcı başlat, düşman arabaları hareket etsin anlamında. Sonra bu formda this nokta key preview true olsun. Bunu yapmıştım zaten, hatırlıyorsunuz Properties'te. Klavyeden tuş basıldığında form algılansın. Daha sonra lbl durum nokta visible eşittir false olsun. Başlangıçta bir çarpışma yazısı görünmesin yani. Ben burada çarpışma olduğunu ifade edeceğim. O görünmesin istiyorum. Form tasarımını yaptık. Gerekli nesnelere name'lerini verdik. Form 1 load metoduyla başlangıç ayarlarımızı yazdık. Bu önemli. Şimdi sırasıyla private void form 1 KeyDown yazalım. Klavye tuşlarıyla hareket için private void form 1 KeyDown. Event olay temelli programlamayı anlayabilmek için burada Object Sender Events Args parametrelerinin ne işe yaradığını çok iyi bilmek gerekiyor. Bunu geçtiğimiz yılan oyununda da bahsetmiştim size.
Özellikle Windows Form uygulamalarında bir buton, tuş veya zamanlayıcı olayı her zaman bu yapıyı kullanır. Bu iki parametre, tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu iki parametre ne işe yarar? Bir olay gerçekleştiğinde, örneğin bir butona bastığında ya da bir tuşa basıldığında, zamanlayıcı çalıştığında olayı tanımlayan bilgileri içerir burası. Yani olayı başlatan nesne burası oluyor. Başlat sender anlamında. Örnek bir butona tıkladıysan sender burada o buton oluyor. Daha sonra tipi obje olduğu için genelde kendi türüne göre kullanılıyor. Events args ise olayla ilgili bilgileri taşıyor kendisi. Yani bir Events args sınıfıdır ama farklı olaylar için de burada E parametresi türleri olabilir. Mesela KeyDown, mouse click, tick, butondaki click gibi. Şimdi biz burada form 1 KeyDown ile devam edelim. Bir değişken tanımlayalım. Integer hız eşittir 10 olsun. Integer hız eşittir 10 olsun. Oyuncunun hareket edeceği piksel miktarı olsun bizim için bu. Sonra sol ok tuşuna basılmışsa diyelim. Sol ok tuşuna basılmışsa ve oyuncu ekranın solundan çıkmıyorsa diyelim. If, burayı bitirelim bakalım. If diyelim ki e nokta KeyCode e nokta KeyCode, bu neden yakalayamadım ben burada? If e nokta KeyCode çıkmıyor burada. Dur bakalım şimdi. Private void form 1 KeyDown. Bir sonraki derste hareketlerimizi kontrol edelim.